Yatay sehpa yüzeyi üzerinde bulunan 4 kilogram kütleli K cismi üzerine düşey doğrultuda 10 Newton şiddetinde kuvvet uygulanıyor. Buna göre sehpa yüzeyinin K cismine gösterdiği tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradaki 4 kilogram kütleli cismin ağırlığı yerin merkezine doğru 40 Newton şiddetinde olacak. Yer çekilmesi G 10 olduğu için ağırlığımız G eşittir M çarpı G yardımıyla bulunur. M'imiz 4 kilogram olduğu için 10 ile çarparsak yer çekim ivmesiyle 40 Newton'luk bir büyüklükte olur. Yani benim mesela kütlem 90 kilogram, 10 ile çarparsak 900 Newton şiddetinde bir ağırlığım var benim. Yukarıdan 10 ile bastırmış, tekrar 10'luk bir etki, yukarıdan aşağı doğru bir etki var. O zaman yukarıdan aşağı doğru masaya yapılan etki toplamda 50 Newton'dur. Yüzeyde 50 Newton eşit şiddette ve zıt yönde bir tepki gösterecek. Yani aşağı çekenleri yukarı çekenleri eşit dediğimizde yüzeyin tepkisi yukarı yönde N dersek aşağı doğru 10 artı 40 da yüzeye yapılan etki olmuş oldu. Yani cevabımız 50 Newton şiddetinde yüzey tepki gösterecek. Yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Bir karateci attığı yumrukla kuvvet uyguladığı tuğlaları kırıyor. Bu esnada elinin de acıdığını hissediyor. Çünkü etki tepki prensibine göre ne kadar etki yaparsa eşit şiddetli ve zıt yönde tepki görecek. Buna göre yukarıda verilen örnek hangi fiziksel ilkeyle ilgilidir? Yine etki tepki olayı zaten cümleyi ifade ederken söylemiştik. Burada etki tepki kanunu geçerli olmuş oldu. Newton hareket yasalarından üçüncü yasamız etki tepki yasasıdır. Cisim ister hareket etsin ister dursun, etki daima tepki kuvvetine eşittir diyeceğiz. Yani cevabımız A seçeneği olmalı. Etki tepki kuvvetleri ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Her etkiye karşı eşit büyüklükte ve zıt yönde bir tepki kuvveti vardır. Zaten etki tepki dediğimiz olay tamamen bu. B. Basketbol topunun zeminde zıplamasının nedeni zeminin topa uyguladığı tepki kuvvetidir. Evet, tepki kuvveti olmazsa zıplamayacaktı. Tepsinin yatay yüzeyi üzerinde duran fincanın tepsiye uyguladığı kuvvet ile tepsinin fincana gösterdiği tepki kuvveti eşittir. Arkadaşlar, etki tepki kuvvetleri eşit şiddette ve zıt yönlüdür. Yönlerinden dolayı etki tepkiye eşittir dememiz yanlış. Kuvvet olarak eşit değil. Yön olarak zıt olduğundan dolayı etki kuvveti tepki kuvvetine şiddet olarak eşittir. Burada etki tepki kuvvetine eşittir demiş. Yanlış.
D. Mıknatıslar arasında temas olmadan etki tepki çifti oluşabilir. Evet, temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Etki tepki prensibi. O zaman mıknatısların N ve S kutuplarını düşünelim. Bunlar birbirlerine temas etmeden çekim etkisi uyguluyorlar. İşte biz bu kuvvete yine etkileşim kuvveti, etki tepki kuvveti diyebiliriz. Yani doğrudur. Dünya ile Ay arasında kütle çekim kuvvetleri etki tepki çiftidir. Evet, kütle çekim kuvveti dediğimiz bir kuvvet dünyanın çevresinde dolanan Ay için konuştuğumuzda dünya ayı, ay da dünyayı kütle çekim kuvveti ile çeker. Birbirlerine doğru eşit şiddette ve zıt yönde çeker. Bu kuvvete etki tepki kuvveti veya etki tepki kuvvet çifti denilebilir. O halde cevabımız C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yatay sürtünmesiz zeminde bulunan K ve L cisimleri F büyüklüğündeki kuvvet ile itiliyor. K ile L cisimleri arasında oluşan etki tepki kuvvetleri ile ilgili yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar, F kuvvetiyle biz K cismini ittiğimizde bu kuvvetin belli bir kısmını K kullandıktan sonra geriye kalan kısmı öndekine aktarır. O halde bu arada etki tepki kuvveti oluşmuş olur. Yani kuvvet çifti oluşmuş olur. Buna göre 1. Birbirlerine eşittir. Eşit şiddette ve zıt yönlü. Kuvvetler birbirlerine eşit değil, kuvvetlerin şiddetleri eşit. O zaman birinci yargımız yanlış. Zıt yönlüdür, doğrudur. Birbirlerini dengeler. Birbirlerini dengeleme, yani denge durumlarında, hareket etmediği durumlarda da etki tepki kuvveti birbirine eşit. Hareket ederken de arkadaşlar etki tepkiye eşit ama illa da dengede durması şart değil. Yani hareket ediyorken de etki tepkiye eşit olabilir. O zaman bu yanlış bir ifade. O halde cevap B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Yukarıdaki verilen 1, 2, 3 nolu olayların hangisinde etki tepki çifti oluşur? Roketin fırlatılması. Rokette arkadaşlar yakıtın yanmasıyla aşağı doğru o bir etki olur. Bu da yukarı yönde bunu bir tepki kuvvetiyle roketin itmesini sağlar. Bir etki tepki kuvveti oluşmuştur. Yine futbolcunun topa vurmasıyla ayak topa bir etki kuvveti, top da buna bir tepki kuvveti gösterir. Yine bir etki tepki çifti oluşmuştur. Yine yüzücünün duvarı ayaklarıyla itmesi haliyle ayaklarıyla iterken bir etki yapıyor. Duvar da buna eşit şiddette ve zıt yönde bir tepki göstermiş oluyor. Yine bu etki tepki kuvvetidir. O halde cevabımız E seçeneği. Bunların hepsi etki tepki çifti olur diyeceğiz. Yatay masa yüzeyinde bulunan boş vazo şekildeki gibi dengelidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Vazonun masanın yüzeyine uyguladığı kuvvet vazonun ağırlığı ile eşit büyüklüktedir. Şimdi vazo ağırlığı kadar bir etki yapıyor arkadaşlar. Yer çekim ivmesi G olunca mg şiddetinde bir ağırlığımız var. Masada buna eşit şiddette ve zıt yönde bir tepki kuvveti uygulamış oluyor. Yani bu doğrudur, eşit büyüklükte dediği için. Masa yüzeyinin vazoya uyguladığı tepki kuvveti vazonun ağırlığı ile eşit büyüklüktedir. Evet, etki tepki prensibine göre bunlar eşit büyüklüktedir.
3. Vazonun masa yüzeyine uyguladığı kuvvet ile masa yüzeyinin vazoya uyguladığı kuvvet zıt yönlüdür. Eşit şiddetli ve zıt yönlü bir kuvvet olduğu için buradaki etki ve tepki kuvvetlerimiz ondan dolayı cevabımızın arkadaşlar hepsinin doğru olduğunu bize gösterir. Elindeki pilates topu ile yatay düzlemde durmakta olan Alp'e doğru elindeki pilates topuyla Ali şekil 1'deki gibi koşuyor. Ali ve Alp ellerinde tuttukları pilates toplarının çarpışması sonucunda şekil 2'deki gibi düşüyorlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Çarpışma sonrası Ali ile Alp'in düşmesi etki tepki kuvvetlerini kanıtlamaktadır. Evet, bu doğru. Etki var. O da tepkiyi gösteriyor. Haliyle bu tepki neticesinde Alp ile Ali ters yönde düşmeye başlıyorlar. Ali'nin Alp'e uyguladığı etkinin büyüklüğü Alp'in Ali'ye uyguladığı gösterdiği tepki kuvvetinden küçüktür. Etki tepki kuvvetleri şiddet olarak arkadaşlar birbirlerine eşit. Bu o zaman yanlış bir ifade oldu. Ali ile Alp arasında oluşan etki tepki kuvvetleri zıt yönlüdür. Tabi etki ve tepki kuvvetleri daima eşit şiddette ve zıt yönlüdür. 1 ve 3 doğru. Cevabımız C seçeneği doğrudur deriz. Şekil 1'de iplerle asılmış mıknatıslar dengelidir. Şekil 2'deki kasa itilmekte fakat harekete geçememektedir. Şekil 3'te Güneş ile Dünya arasındaki kütle çekim kuvvetleri gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 nolu durumlardan hangilerinde verilen kuvvetler etki tepki çiftidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar mıknatıslar arasındaki buradaki itme kuvvetleri bir kuvvet çiftidir. Etki tepki kuvvet çiftidir. Bu birinci ifademiz doğru. Yine burada ikinci ifademiz arkadaşlar buradaki kasayı biz itiyoruz. Kasa itilmekte fakat harekete geçememekte. Demek ki sürtünme kuvveti harekete zıt yönde burada bir kuvvet uyguluyor. Tabii şu an masaya yapılan etki adam tarafından gerçekleştirildiği için adama da ters yönde masa bir tepki kuvveti uygular. Yani burada sürtünme kuvveti bir tepki kuvveti değildir. Burada adama kasanın uyguladığı tepki kuvveti bir tepki kuvveti olmuş oluyor. Yani demek ki sürtünme kuvveti tepki kuvveti ikincisi de olmaz. Yine üçüncüsü güneş dünyayı kendisine doğru çekiyor. Dünya da güneşi kendisine doğru çekiyor. Yani bir kütle çekim kuvveti etkisi söz konusu. Bunlar eşit şiddetli ve zıt yönde etki tepki kuvvet çifti olmuş oluyor. Yani üçüncüsü de bir etki tepki kuvvet çiftidir. Yani 1 ve 3 cevabımız C seçeneği etki tepki kuvvet çiftlerine örnek olarak verilebilir. K cismi dinamometreye bağlanıp şekil 1'deki gibi tartıldığında dinamometrenin gösterdiği değer 20 Newton oluyor. Cisim şekil 2'deki gibi masa yüzeyi üzerinde tutulduğunda dinamometrenin gösterdiği değer 10 Newton oluyor. Buna göre K cismi masanın üzerinde şekil 2'deki gibi dengedeyken yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birincide dinamometrenin gösterdiği değerin 20 Newton olması K cisminin ağırlığının 20 Newton olmasından kaynaklanıyor.
O halde K cisminin ağırlığını ikinci şekilde de 20 Newton aşağı yönde çizdiğimizde dinamometre 10 Newton'u gösteriyorsa o zaman bu ip bunu 10 Newton şiddetine cismi yukarı doğru çekiyor. O zaman buradaki masada bir tepki gösteriyor yukarı yönde. Çünkü ağırlığımız daha büyük olduğu için yukarı çeken kuvvetten masaya doğru bir etki var. Şimdi buradaki tepki kuvvetini bulurken yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşitliyorum. N yukarı çekiyor artı oradaki dinamometrenin gösterdiği şuradaki ipteki gerilme kuvveti 10 Newton olduğu için aşağı çeken ağırlığa eşitlediğimizde burada 10 Newton'luk masanın göstermiş olduğu bir tepki kuvveti var. O zaman demek ki masaya da 10 Newton'luk bir etki yapılmış. Buna göre 1. K cismi tarafından masa yüzeyine uygulanan kuvvet 20 Newton'dur demiş. Hayır, 10 Newton. Çünkü ağırlığı 20 Newton ama dinamometrenin gösterdiği 10 Newton değeri kadar şu ipte bir gerilme kuvveti bu K cismini yukarı çektiği için aşağı olan etkisi 10 oldu. O da 10 Newton'luk tepki gösterdi. Yani birinci ifademiz demek ki yanlış. 2. Masa yüzeyinin K cismine gösterdiği tepki kuvveti 10 Newton büyüklüğündedir. Evet, masa yüzeyinin arkadaşlar ağırlığı kadar bir etki var. Haliyle T de bunu yukarı çekmiş. Yani dinamometrenin gösterdiği değer kadar. Demek ki masa yüzeyine 10 Newton'luk bir etki yapılmış ki 10 Newton büyüklüğüne tepki göstermiş. İkinci ifademiz doğrudur. 3. K cisminin üzerine etki eden net kuvvet sıfırdır. Burada K cisminin üzerine demiş. K cismine baktığımızda arkadaşlar yukarı yöne çeken bir ip var. Ağırlığı var, aşağı doğru 20 var. Bir de masanın göstermiş olduğu yukarı yönde bir tepki kuvveti var. Ve K cismi dengede mi? Dengede. O zaman K cismine etken net kuvvet sıfırdır. Yani cisme uygulanan net kuvvet sıfır olduğunda cisim duruyorsa durgunluğunu korur. Yani net kuvvet sıfırdır. Bu ifademiz de doğru. Cevabımız 2 ve 3, yani D seçeneğinin doğru olduğunu bize gösterir.